Nostalji Müzesi herkese merhaba. Ben Hakan Çelik. Bugün doksanlı yıllarda gazetelerin promosyon ürünü olarak verdiği oyuncaklardan sizlere bahsedeceğim. Hemen şöyle Takvim Gazetesi'nin düdüğü, maket düdükleri, Sabah Gazetesi'nin verdiği mini maketlerimiz, şöyle Lego şeklinde. Benim çok sevdiğim e, Fahrettin Köşekoğlu ve İbrahim Köşekoğlu'nun bana hep hediye ettiği plastik askeri araçlarımız. Uçaklar, tanklar, köprüler, helikopter. Şu topları çok severdim. Askerde de yüz yirmi havancıydım. Aynı bunlardan kullandık. Bunlar da Kızılderili setleri. Kızılderili çadırı. Kaktüslerine kadar. Burada askerlerimiz var. Halı üzerine böyle set olarak ben çok oynardım. Bir de bunun naylonu vardı. Kendi savaş naylonu. Burada da rahmetli Savaş abiyle birlikte Legomuz. Hemen şöyle tek tek anlatacağım. Bakın doksan yedi yılında vermeye başlamış. Kademe kademe topladığı zaman böyle büyük robot yapabiliyorduk. Mesela bir iki gemi yapılıyor. Yeni Yüzyıl Gazetesi Kinesix vermişti, onu hatırlıyorum. Şu Legoları kim verdi bunu hatırlamıyorum. Ya bunlar böyle. Kimin verdiğini hatırlamıyorum. Yine Sabah Gazetesi'nin vermiş olduğu kartpostal. Üzerinde tarihte yazıyor doksan yedi diye. Sizlerin böyle hatırladığı promosyon oyuncakları neler var? E, kartonları zaten bir evvelki videomuzda paylaşmıştım. Ama böyle maketler falan hatırladığınız varsa iletebilirsiniz. Sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.